Vitamin vermek şart mı? Sevgili dostlar, vitamin ne kadar verirsek o kadar daha iyi. Tabii ki yıllar geçti. Abi önceden arılara e, şey mi, şerbet mi veriliyormuş? Önceden arılara kek mi veriliyormuş? Arılar yaşıyorlarmış. Biz niye kek veriyoruz ki? Doğada bulunan arılar kendileri yaşamıyor mu? Kışın niye arıya bakıyoruz? Neden ona kek veriyoruz? Neden şerbet veriyoruz? Neden vitamin veriyoruz? Sevgili dostlar, maalesef mesela kendi bölgemden, Trakya'dan örnek verirsem, e, yıllar öncesi, yüz yıllar öncesi Trakya'da tarım malum bir seviyede. Fakat bu, bu yıl artık önümüzdeki yıllarda görüyoruz ki arılar ballarını yüzde doksan beş oranında hep tarım ürünleriyle yapıyorlar. Yani bizler aslında arıların daha önce çalıştığı floraya etki ettik. Bunu biz kendimiz yaptık. Örneğin ayçiçeği. Şu an Trakya'da yüzde doksan beş oranında ayçiçeği balı. O da endüstriyel tarımdan kaynaklı. Yoksa ayçiçeği olmasaydı yine meralar, çayırlar, kanolalar, yoncalar olsaydı arılarda yine balda donmak biraz daha, kristalleşmek biraz daha az olacaktı. Arıları beslemeyecektik. Ayçiçek balının kristalize oranı çok yüksek. Çok çabuk kristalleşiyor. Çok sert oluyor. Ve maalesef arı bunu çözmekte zorlanıyor. Bu birçok yöre için bu şekilde. Endüstriyel tarım işin içine girdiği için biz arılara müdahale ettiğimiz için onlara yardımcı oluyoruz. Yoksa her şey doğanın dengesinde kalsaydı arılar zaten kendi işini yıllarca, binlerce yıldır devam ettirmişlerdi. Bu sebepten dolayı sevgili dostlar, yer yer vitamin, yer yer destekleme şart. Sevgili arkadaşlar, vitaminler amino asit oranlı içerikli vitaminler olsun. Her vitamini önermiyorum. Bazı çalışmalar yapılıyor. Örneğin çok güzel yerlerde akademik çalışmalar var. Sizlere daha önce bahsetmiştik. Yeditepe'de Ar Ge çalışmaları yürütülen birçok ürün var. Bu amino asit içerikli özel vitaminler. Ben de bunlardan kullanıyorum. Arılarımıza yer yer vermek bu iş için en doğru olanı. Şerbete katacağız. Şerbet soğuyunca sevgili dostlar, şerbetin içerisine tatlı bir şekilde ondan katmamız lazım. Arıların sistematik olarak bazı metabolizması, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, bunları etkilememesi amaçlı vitamin desteği şart. Çok soru sorulmuştu, arılara vitamin şart mı diye. Maalesef sevgili dostlar, onlara yer yer destek vereceğiz. Hatta birçok defa arılarınızın hırçınlığı, arıcı, arılarınızın sinirlenmesi maalesef bundan kaynaklı. Değerli arıcılarımız, tecrübeli arıcılarımız faydalı yorumlarını bırakacaklardır. Sizden gelen yorumlara da birbirimize faydalı oluyoruz. Herkes bizim için çok değerli. Bizler gezginci arıcılık yaptığımızda da biliriz, birçok yerde de biliriz. Hatta hayvan pisliklerine, bazen böyle olur olmaz yerlere de arılar giderler. Oralardan mineral eksikliklerini tamamlamaya çalışırlar.
E, pis yerlere gitmemesi için sevgili dostlar, bu sebepten dolayı da vitaminimizi eksik etmeyeceğiz. Ama her vitamin de değil tabii ki, amino asit içerikli vitaminler olacak. E, piyasada maalesef vitamin D vitaminler satılıyor. Bunları pek tavsiye etmiyoruz. Güvenilir yerlerden almaya özen gösterin. Genel olarak vitamin şart mı? Maalesef bizler tarım arazilerinden daha çok bal ürettiğimiz için ne yazık ki vitamin şart. Destekleme, bal, onlar için kışın beslemek şart mı? Maalesef bizler tarım arazileri balı ürettiğimiz için genelde ne yazık ki şart. Biz Karadeniz'de yapıyoruz. Yok. İllaki oluyor sevgili dostlar. Mısır oluyor, o oluyor, bu oluyor. İllaki tarım arazisinden bulaştığından kaynaklı yardımlarını arılara esirgemeyeceğiz. Bizim vazifemiz arıların işine karışmak değil zaten hiçbir zaman. Sadece onlara yardımcı olmak sevgili dostlar. Elimizden geldiğince onlara yardımcı olacağız ki güzel bir verim alalım. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olun.